Selamlar. Elektrikli bisikletlerin lityum iyon pillerinin 4-5 saat civarında dolduğunu duymuşsunuzdur. Voltaj veya kapasiteye göre de bu süre pek değişmez çünkü şarj adaptörleri kapasiteye göre üretilir. Toplamda 4 saat sürdüğüne göre yarısı 2 saatte dolar diye düşünülür ama öyle değil. Bu videoda teknik detaylara fazla girmeden bu konudan bahsedeceğiz. Kanala üye olanlar lityum iyon pillerle ilgili yayınladığımız onlarca videodan özellikle pil sağlığı konusunda pek çok şey öğrendi. Abone olarak siz de takip edebilirsiniz. Burada şarj karakteristiğine bakacağız. Biliyorsunuz batarya kitinin içindeki BMS dediğimiz devre pilin 3 voltun altına düşmesine, 4.2 voltun üstüne çıkmasına engel olarak şarj ve deşarj sürecini yönetiyor. Şarj grafiğine baktığımızda logaritmik bir eğri görüyoruz. Yani şurada gördüğümüz gibi lineer veya doğrusal değil. Bu ne demek? İlk başlarda hızlı bir kapasite artışı var, sonlara doğru ise yavaşlıyor. Çok acıkmış veya susamış birine benzetebiliriz. Nasıl ki yemeği görür görmez hızlı şekilde karnını doyurmaya çalışır, doydukça ise yavaşlar. Lityum iyon piller de böyle. Birinci saatte %40 kadar şarj olurlar. Doğrusal olsa çeyreği yani %25'i dolardı. İkinci saatte %35 daha şarj olur ve %75'e ulaşır. Üçüncü ve dördüncü saatte ise yavaşça şarj olmaya devam eder. Peki bu bizim ne işimize yarar? Diyelim ki uzun bir yola çıktınız ve yolda bir yerde mola verip şarj etmeyi planlıyorsunuz. Piliniz ne kadar bitmeye yakınsa bu kısa sürede o kadar çok şarj etme şansınız olacaktır. Yani bir saat yemek molasında pilinizi yarıya yakın şarj edebilirsiniz. Şarjı konuşmuşken deşarjdan da kısaca bahsedelim. Nasıl ki koşan birisinin başlarda kondisyonu yüksektir ve rahatça koşar, pil de tam doluyken motora maksimum güç sağlar. Ama koşucunun yoruldukça yavaşlaması gibi pil de yarının altına düşmeye başlayınca güç azalır. Yani deşarjda da logaritmik düşüş söz konusudur. Çeşmeden akan su gibi hep aynı miktarda akmaz. Elektrikli bisikleti olanlar şimdi diyeceğimi çok iyi anlayacaklar. Bisiklet uzunca 4 dişte giderken 2 dişte oldukça kısa kalır. Bir dişteyken ise hafif bir yokuş çıkarken bile kapanır. Şunu da unutmuyoruz. Bisikletlerimizin lityum iyon pillerini dilediğimiz zaman şarj edebiliriz. Bitmesini beklememize falan gerek yok. Şarj olurken ısınacağından biraz soğumasını bekleyip kullanmakta fayda var. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.